Delik Kemer.
Ben Giresunluyum. Trabzon. Trabzonluyum. Size hiç problem olmaz o zaman.
İzleyiciler, değerli dağcı arkadaşlarım, yine bir Likya yolu parkurundan merhaba. Antalya'nın en batısında Kaş'ın Kalkan bölgesinden selamlar. Kıymetli doğa sever arkadaşlar, yine bir hafta sonu Ekim'in altısında yollara düştük. Sabahın erken saatlerinde bir grup dağcı olarak Antalya'nın en batısına, Güneybatı Akdeniz bölgesinin hemen Kaş'ın batı kısmına, Kalkan bölgesine, Akbel, Delik Kemer ve Patara Likya yolu yürüyüş parkuru üzerine bir grup dağcı olarak geldik ve yürüyüş yapmaya başladık arkadaşlar. Buradan yürüyüşümüze devam ederek Patara Antik Kenti'nde yürüyüşümüzü on iki kilometrede dağcılık yürüyüşüyle sonlandırmayı düşünüyoruz. Gelmiş olduğumuz nokta Patara Antik Kenti'nin su ihtiyacını karşılayan Delik Kemer denilen bölge. Değerli arkadaşlar, bu Delik Kemer Roma İmparatorluğu mühendislik su harikalarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Kemer üzerinde iki tane yazıt var. Birazdan göreceksiniz. Orada şu şekilde yazıyor. Diyor ki milattan sonra kırk sekiz yılında bunun yapımı başladı. elli beşte bitti. yedi yıl sürdü. Yapımı ile ilgili büyük kaya bloklarının ortalarını oymuşlar. Bunları birbirlerine birleştirmişler. Aralarını sıvamışlar ve boru yapmışlar. Bir boru şekli ile suyu yirmi iki buçuk kilometre ile Patara Antik Kenti'ne götürmeyi başarmışlar arkadaşlar. Ve bunun kenarlarını da sıvamışlar. Yani kenar kısımları, taşların araları sıvanmış. Gelin gösterelim size şimdi. Şu şekilde. Şimdi bakın. Buralarda görmüş olduğunuz sıvalar, kaya bloklarının ortaları oyulmuş, birbirleriyle birleştirilmiş, kenarları sıvayla kapatılmış, suyun içinden bir boru gibi gitmesi sağlanmış. O tarihte tabii borunun icadı olmadığı için kaya bloklarından boru yapmışlar. Üzerindeki yazıt da arkadaşlar, bakın burada yazıyor Latince. Burada diyor ki milattan sonra kırk sekizde yapımı başladı, elli beşte bitti. yirmi iki buçuk kilometre ötedeki antik kente, Patara Antik Kenti'ne su götüren kemer olarak kendini gösteriyor. Biz de arkadaşlarımızla beraber geldik. Hem dağcılık yürüyüşü yapıyoruz hem de bu kemerin bir keşfini yapmış olduk.
No problem, no problem. Tamam, teşekkürler. Ah, nereye çıkıyoruz? Yukarı mı çıkacağım? Yok, normalde buraya çıkılmıyor. Nereden devam edeceğiz? Şey, şuradan.